Herkese merhaba arkadaşlar. Şok marketlerinde satılan gıda ve temizlik ürünlerine birlikte bakalım. Aytaç marka 75 gramlık dana baton sucuğun fiyatı 9 lira 25 kuruş. Aytaç 300 gramlık dana sucuğun fiyatı 52,90. Mis markasından 700 gramlık kaşar peyniri 39,90. Lio 2 kilogramlık yağlı salamura zeytinin fiyatı 29,90. Fairy 33'lü bulaşık makinesi tableti 54,90. Beyaz güvercin 3 katlı 16'lı tuvalet kağıdının fiyatı 37 lira 20 kuruş. Activex sıvı sabun 700 mililitrelik 15 lira 75 kuruş. Nivea 150 mililitrelik kremin fiyatı 15,95. Silen 32'li tuvalet kağıdı 40,90. Silen 12'li kağıt havlunun fiyatı 27,90. 405 gramlık mini pizza 13,95. Özsüt 600 gramlık frambuazlı pastanın fiyatı 19,95. Süperfresh markasından 1000 gramlık milföy hamuru, pakette 20 adet hamur var, fiyatı 17,90. Süperfresh 400 gramlık Kayseri mantısı 10,90. Şekersiz 2,5 litrelik Coca-Cola'nın fiyatı 8,90. Barilla 500 gramlık lazanya makarna 30,95. Barilla Napolitan makarna sosu 400 gramlık fiyatı 27,5 lira. Süperfresh ikili pizza tostun fiyatı 10,90. Duru markasından 1 kilogramlık granülmatik sabunun fiyatı 39,95. Bingo Soft yumuşatıcı 1440 mililitrelik fiyatı 36,95. Mis markasından 500 gramlık kozalak tereyağın fiyatı 42 lira 70 kuruş. 90'lı ıslak havlunun fiyatı 6 lira 45 kuruş. Anadolu mutfağından 1 kilogramlık kırmızı mercimek 12 lira 75 kuruş. Mis markasından 650 gramlık yarım yağlı beyaz peynirin fiyatı 33,5 lira. Çaykur 1 kilogramlık tiryaki çayının fiyatı 39,5 lira. 1 litrelik şişelerde Yedigin ve Fruko ikili fırsat paketinin fiyatı 7,95. Lio 1 kilogramlık salamura siyah zeytinin fiyatı 20,90. Vanish Oxy Action 3 litrelik leke çıkartıcının fiyatı 50,95. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz Mezzet 180 gramlık dürüm çiğ köftenin fiyatı 3,5 lira. Duru marka 750 mililitrelik avokado yağı sıvı sabunun fiyatı 18,90. Sevimana 430 gramlık kuşburnu marmelatının fiyatı 14,5 TL. Özkovan süzme çiçek balı 460 gramlık fiyatı 19,95. Taşkale 600 gramlık tahinin fiyatı 23,90.
İnce 50 gramlık ıhlamur 14 lira 25 kuruş. Kebir 500 gramlık tereyağın fiyatı 47,90. 1 litrelik porçözün fiyatı 10,95. Mis 1 litrelik tam yağlı pastörize sütün fiyatı 9,5 lira. Mis 1 litrelik günlük süt 8,90. Vernel yumuşatıcı çeşitleri 3 litrelik şişelerde her biri 30,90. 1 litrelik Cif Sprey Ultra Hızın fiyatı 21,95. Lio 500 gramlık kuru sele siyah zeytin 19,90. Anadolu mutfağından 1 kilogramlık Osmancık pirincin fiyatı 11 lira 45 kuruş. Comfort dev havlu 600,5 yaprak fiyatı 18,90. 100 gramlık eti tutkunun fiyatı 3 lira. Mis 1 litrelik laktozsuz sütün fiyatı 8,90. Tatbi marka piliç pirzolanın kilogram fiyatı 28,90. Tatbi piliç ızgara kanatın fiyatı 29,90. Tatbi poşetli bütün pilicin kilogram fiyatı 22,90. Piliç paketin kilogram fiyatı 27,90. Banvit 60 gramlık piliç salamın fiyatı 3 lira 45 kuruş. Lezita 60 gramlık piliç jambon 5 lira 75 kuruş. Mis markasından 500 gramlık yarım yağlı süzme beyaz peynirin fiyatı 18,90. Anadolu mutfağından 1 kilogramlık barbunya 24,5 lira. Altın Küp markasından 5 kilogramlık toz şekerin fiyatı 34,90. Altın Kılıç 300 gramlık eski kaşar peynirin fiyatı 21,90. Lipton 1 kilogramlık Doğu Karadeniz çayının fiyatı 33,5 lira. Anadolu Mutfağı 500 gramlık cin mısır 4,5 TL. Mintax 50 ile bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 34,90. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Sıradaki ürünümüz Piyale mercimek çorbası 3 lira 45 kuruş. Calgon 500 gramlık kireç önleyicinin fiyatı 18,5 lira. Mintax 4 litrelik yoğun çamaşır suyu 21 lira 20 kuruş. Akmina altılı limon aromalı maden suyunun fiyatı 10,90. Sütaş 500 gramlık tereyağı 49,95. Süperfresh 780 gramlık Pizza King'in fiyatı 29,90.
Teremyağı 400 gramlık gurme kaymaklının fiyatı 15 lira 60 kuruş. Mis markasından 500 gramlık orman meyveli yoğurdun fiyatı 9.90. Tat domates püresi 200 gramlık fiyatı 3.95. Kızılay altılı sade maden suyunun fiyatı 7 lira 75 kuruş. Torku tam çikolatam bisküvi üçlü avantaj paketin fiyatı 7 lira 15 kuruş. Lezzetlim 150 gramlık dana kavurmanın fiyatı 18,5 lira. Lezzetlim 400 gramlık dana kıymanın fiyatı 24.90. 400 gramlık dana kuşbaşı 28.90. Anadolu mutfağından 1 kilogramlık esmer pilavlık bulgurun fiyatı 6,5 lira. Lio 1 litrelik sızma zeytinyağı 42.90. Elsef saç kremi 450 mililitrelik fiyatı 24.90. Aytaç 5'li dana sosisin fiyatı 30.90. 500 gramlık yufka ekmeğin fiyatı 14.90. Maret Enfes Macar salam 250 gramlık pakette fiyatı 15.90. Besel 500 gramlık kase margarinin fiyatı 18.95. Santral siyah zeytin ezmesi 175 gramlık kavanozda fiyatı 6.95. Nestle Coffee Mate 200 gramlık fiyatı 14 lira 45 kuruş. Piyale 250 gramlık mısır ununun fiyatı 2,5 lira. Anadolu Mutfağı 1 kilogramlık yeşil mercimeğin fiyatı 14.90. Mis marka 500 gramlık kaşar peynirin fiyatı 35,5 lira. Fairy Platinum Limon 750 mililitrelik fiyatı 18 lira 75 kuruş. Tat markasından 830 gramlık domates salçasının fiyatı 13.95. Piyale 5 kilogramlık unun fiyatı 37.90. Uno 670 gramlık tost ekmeğinin fiyatı 7.90. 25 TL ve üzeri alışverişlerde Özkovan 350 gramlık çiçek balının fiyatı 12 lira. 25 TL ve üzeri alışverişlerde Ace 810 mililitrelik ultra çamaşır suyunun fiyatı 5 TL. 25 TL ve üzeri alışverişlerde 7 gün 1 litrelik dörtlü portakal meyveli gazozun fiyatı 14 lira. Videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. 25 TL ve üzeri alışverişlerde Komili 1 litrelik yumuşak sızma zeytinyağının fiyatı 39 lira. Şok Market kataloğunu beraber inceledik. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.